Sigortalıysanız ve ameliyatla vücudunuza protez ya da kalp pili takılacaksa bu malzemelerin bedelleri SGK tarafından karşılanır.
Sigortalılarımızın yatarak tedavileri sırasında kullanılan tıbbi malzemelerin kurumca bedeli karşılananları Sağlık Uygulama Tebliği 2, Ek 3 listelerinde yer almaktadır. Yatarak tedavilerde kullanılan malzemeler kişilerin ameliyat oldukları esnada kullanılan protezler, kalp pilleri, sakral sinir stimülatörleri gibi malzemelerin bedeli kurumumuzca karşılanmaktadır. Sağlık Uygulama Tebliğinde belirtilen fiyatlar ve şartlar üzerinden bedeli kurumca karşılanmaktadır.
Yatarak tedavilerde kullanılan tıbbi malzemeler için ilave ücret ve katılım payı alınmaz.
İlave ücret ve katılım payı vakıf üniversitelerinde ve özel sağlık hizmet sunucularında yapılan işlem bedeli üzerinden işlem bedelinin iki katını geçmemek üzere alınmaktadır. Tıbbi malzemelerimiz için ilave ücret ve katılım payı uygulaması bulunmamaktadır.
Kişiler kendilerinden işlem bedeli olarak fazla ücret alındığını düşünüyorlarsa Sağlık Sosyal Güvenlik Merkezlerine başvurarak incelenmesini talep edebilirler.
Yatarak tedavide kullanılan tıbbi malzemelerin ilgili sağlık hizmet sunucusunca temini zorunludur. Bu malzemelerin hastaya aldırıldığı durumlarda fatura bedeli hastaya ödenerek ilgili sağlık hizmet sunucusunun alacağından mahsup edilmektedir. Kurumca bedeli karşılanmayan malzemeler için de yine hastaya malzeme aldığı durumlarda fatura bedeli ilgili kişiye ödenmekte ve hastanenin alacağından mahsup edilmektedir. Ancak malzemenin kurumca bedelinin karşılanmadığının hastaya yazılı olarak bildirilmesi halinde vatandaşlarımıza herhangi bir ödeme yapılmamaktadır.